Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Video Maker ile neler yapabiliriz onu göstereceğim. Fotoğraflarımıza, videolarımıza nasıl efekt yapabiliriz, slayt gösterisi nasıl yapabiliriz, video MP3, MP4 arka plan sesini değiştirmeyi nasıl yapabiliriz, bunların hepsini göstereceğim arkadaşlar. Bu gösterdiklerim mobil içindir. Yani telefondan yapabilirsiniz. Bilgisayar için ayrıyetten isteyen olursa onu da gösteririm. Öncelikle arkadaşlar Play Store'a giriyoruz ve buraya Video Maker yazıyoruz. Bakın burada gözüküyor. Şu alttaki olan bu. Bunu indiriyoruz. Ben de yüklüydü zaten. Şurada açıyoruz şimdi bunu. Mesela böyle bir ekran geliyor. Buradan yeni diyoruz. Bakın şurada mesela ne göstereyim ben size. Atıyorum bu var. Bunu seçtik mesela. Basalım.
Kısmet olur, kısmet olur nasip.
Böyle bir sesi var mesela. Buradan bakın şurada gösteriyorum. Burada klip sesini kapat var. Böyle kapattığınız zaman ses kesilir arkadaşlar. Burada müzik var. Buradan arkasına müzik ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela böyle diyelim. Burada bir tane atıyorum ne koyalım arkasına. Şöyle bir müzik yapalım mesela. Kullan diyelim. Bakın şu an müzik çalıyor. Yani bu videonun sesi gidiyor, yerine benim seçtiğim geliyor. Veyahut da şöyle göstereyim mesela. Buradan çıkalım. Atıyorum fotoğraf koyalım buraya. Nasıl göstereyim ben size? Yeni diyelim. Fotoğraf diyelim. Misal veriyorum. Buradan bunu koydum. Böyle bir şey gelmiş bana. Nereden geldi bilmiyoruz. Bunu slayt haline getireceğiz mesela. Buradan tekrardan artı var. Buna basıyoruz. İşte misal veriyorum, ne koyalım? Şunu koyalım. Tamam diyelim. Bakın iki tane fotoğraf oldu mesela. Böyle arka arkasına dizebiliyoruz. Buradan çıkartma koyabiliriz. Bakın bir dünya çıkartmalar var. Sonra bunu kırpabiliriz. Atıyorum 30 saniyelik istiyorsunuz. Ama videonuz 1 dakika oldu. Buradan 30 saniyeyi kırpabilirsiniz. Efektler yapabilirsiniz. Bakın envai çeşit efektler vardır burada. Hızını ayarlayabilirsiniz. Ses koyabilirsiniz arkaya. Bakın işte böyle. Buna basılı tutarak. Şu an olmuyor çünkü mikrofon meşgul olduğu için, video ayırdığım için.
İşte döndürebilirsiniz, ters çevirebilirsiniz, filtre yapabilirsiniz, yazı yazabilirsiniz. Bakın böyle yazı yazabilirsiniz. Yazının renklerini değiştirebilirsiniz. Arka planı değiştirebilirsiniz. Mesela ne bileyim, Instagram için yapabilirsiniz, YouTube için, Facebook, Twitter için birçok şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani kolay bir şeydir. Uygulamaya girdiğiniz zaman göreceksiniz. Mesela buradan çıkalım. Atıyorum burada bir sürü videolar var. Fotoğraflar var. Yani çok içeriği var. Kesinlikle ücretsizdir. Bunu indirip videolarınıza, fotoğraflarınıza istediğiniz şekilde montaj yapabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izleyip zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Videonun sonunda videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.